Minecraft oynuyoruz Emirhan'la.
Mert arkadaşlar denmez. Merhaba arkadaşlar denir.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben de. Ha evet arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, video çekmediğim için özür dilerim. Çünkü Minecraft'ta bir sıkıntı olmuştu da. Şimdi sıkıntı yok. Değil mi Emirhan?
Hı hı. Aga.
Hı.
Evet arkadaşlar, Mehmet'in şeyi bozulduğu için.
Minecraft'ı bozulmuştu.
Evet.
Şimdi bozulmadı arkadaşlar.
Nerede Mehmet? Mehmet, sende şey vardı, büftek.
Büftek mi?
Hı hı.
Evet var, bende var.
Dur aga, bir de chest edelim lan, yazık. İkimize de yatak. Bıçıklı, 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 bıçıklı. Aga ister gel ister gelme.
Geliyorum.
Gel. Dur.
Çıraklık yapma. Şey yap.
Dur aga. Hepsini atayım da geleyim. Mesela senin eşyalarını atayım.
Ölsene aga, öl öl. Hepsi gider.
Öyle gitmiyor.
Gidiyor.
Aa, gitmiyor. Ne?
Allah Allah. Eskiden gidiyordu.
Aga diamond bulmak için ne, ne lazım biliyor musun? Şu var mı şu? Bak. Bak altına yiyorsa mı?
Ha.
Diamond'ı güzel güzel buluyoruz. Nerede? Hadi Mehmet, Minecraft'a gireceksin değil mi?
Evet arkadaşlar, Minecraft'a mı gireyim? Gireyim.
Hadi gir Mehmet ya birazdan. Arkadaşlar özür dilerim sizi bırak.
Aga hemen girdi lan.
Ha.
Vallahi. Geliyorum aga. Geleyim mi?
Ha?
Geleyim mi?
Ee, bilmem. Dur.
Sen bir şey oldu. At onları.
Duraklasana Mehmet videoyu.
Tamam.
Şimdi bitecek şeyleri.
Evet arkadaşlar, Emirhan'a geliyoruz. Bir seviye miyiz?
Hı hı.
Evet.
Sen de bir seviyedesin. Yo, ben iki seviyedeyim.
Aga ya hile mi oğlum? Aga beni buradan kurtar.
Durakla. Diyeyim.
İyi.
Aga bak yeni eşyaya.
Aga videoya başlattım ha.
Oha yok. Eski sürümün tabi.
Ne lan?
Eşyalar yeni eşyalar.
Hadi be.
Evet.
Göster eskisini.
Aptoide. Aptoide de.
Hadi be.
Hı hı.
Vay be. Ama iskeleton gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelsene lan yiyorsa.
Vah!
Ne oldu lan?
Artık beni kimse iskelet. Herkes beni iskelet sanacak.
Neden?
Ne biliyor mu?
Evet sanıyorlar ki sen.
Hmm. Ben de takayım.
Ne? Neredesin?
Ha takamam ben.
Neredesin?
Neredeyim?
Evdesin.
Evdeyim.
Dur Mehmet, akşam olayım. Mehmet fakirlik olak mı lan? Sen ya fakiri çekmedi.
Hayır ya. <laughs> Fakir diyecek mi?
Gel. Gel.
İskeleton evde. Öldürün lan şunu. Allah. <laughs> Şaka şaka.
Öldürür seni he. Düzgün konuş. Evden kovuldun. Kilitle çık çık. <laughs>
Oh, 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 oh. Kanki bir kapıyı açsana.
Niye?
Oh, bir kapıyı açsın. Oh, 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 oh.
Delirmiş bu çocuk, git.
<laughs>
Fakirin oğlu ya.
Gel gel gel.
Fakirin oğlu uyumaz. Şşş, öldürme lan.
Başım boku.
Kapıyı kilitle. Konu çık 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 çık.
Kaç kaç. Benim sandığım nerede?
Bu, onun eşyalarını çaldık. <laughs> Gel hemen git.
Aa eşyalarım.
Fakirlik. Sopalar benim. Hop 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 hop.
Sopalar senin mi?
Evet. Evet.
O zaman ben de kendime bir şey yapayım. E aga ne yapayım, çıkmadın. Suç kimde sende? Hadi ben geçtim.
Gel.
Kendime ev yapıyorum ben.
Gel gel.
Salak kendime ev yapacağım, fakirlik oynayalım işte. Salak.
Nerede bu fakir? Neyse. Fakir yok. Yaşasın. Diamondlar da benim. Diamond aldım.
Oha Emirhan hile yapma.
Kamera da alayım bir tane.
Kamera yayını çıktı biliyorsun değil mi aga?
Yok yok zaten vardı.
Var mıydı? Yeni gelmişti ama çok önceden yok.
Benim kafam. Evet, bütün resimlerim. Oh be. Oo, Mehmet'in haritayı evi. Tamam, oradaymış. Dım da dım. Bakın doğru mu? beş bin ne lazım?
Aga birazcık şey verebilir misin?
Odun. Bitti mi?
Aynen. Tahta bitti lan. İki tane ver aga, iki tane, iki tane.
Ben indir çık.
Aa, sen ne yapıyorsun oğlum, ben yapacağım ya. Aga şuradan kapı aç yapsana.
Al. Dur birazcık daha bekle. İki tane daha atayım. Al.
Sağ ol. Şey mum yapar mısınız?
Çıkar mısın?
Aga şuna kırsana. Sağ ol aga.
Kapı yerimiz.
Ona da ben mi düşüneceğim? Yap işte.
Kapı yerimiz neresi olsun ya? <laughs>
Aga şunu kırsana.
Evet tamam. Dur yardım ederim. Sen şimdi yorulmuşsundur.
Yatak mı yok muydu ya? Şurada biraz dinlenseydim. Ay ben yeri de yapayım. Ay. Ay.
Ben kazıyım sen yap.
Ay sağ olun ya.
Fakirin oğlu ya. Fakire yardım ediyorum da. Fakirlik hiç çekmedik biliyor musun Mehmet?
Aynen ha.
Fakirlik çok güzeldir.
Aa. Neyse onu bıraktı. Ay şuraları da kazarsın. Halim kalmadı kazmaya. Ay. Yoruldum. Ay. Ay. Ay bayılıyorum. Ay. Benim şeyleri. Ay.
Siz artık burada dinlenin. Bir, bir saat biraz.
Ay. Ay. Ay.
Orayı ben kırarım.
Ay. Kapıda yapsaydınız memnun olacaktım. Aa,
Alın size bir güzel kapı.
aa,
<laughs> Kilitledim bunu. Artık uyusun, bırak çocuk.
Aa, kapı açılmıyor. Neden? Aa, neyse yatak yok muydu? Aa, güzel olmuş. Güzel güzel. Ee, bir şey sorabile soracaktım da yatak yapsaydınız memnun olacaktım.
Hı.
Bir de sandık, chest ve ee, soba. Ay. Hmm. Ay.
Çocuğun evine karıştırma.
Ay.
Tuvaletini de yap çocuğun. Uyuyacak. Bir de ellerini burada yıkar.
Şu pijamalarımı da çıkartayım.
Çocuğun şeyini yapalım, do dolabını.
Ay et. Ay acıkmışım ben ya. Ay, efendim. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonundayız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Devamını çekeceğim.
Hatta yorum yapın.
Yorum yapın bir de arkadaşlar.